Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz muhteşem geçmiştir. Çünkü biliyorsunuz ki bu haftanın en güzel günü Cuma günüydü. Hatta son zamanların en güzel günü Cuma günüydü. Çok önemli gökyüzünde etkileşim vardı. Güneş Jüpiter'le harika bir üçgen açı kurmuştu. Yılın en şanslı günlerinden dediğimiz bir günü yaşadık aslında. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Bu enerji henüz bitmedi. Şimdi bu videoda biz hafta sonuna bakacağız. Gökyüzü neler söylüyor bu hafta sonu için. 9 ve 10 Eylül Cumartesi ve Pazar gününe daha böyle mercekle bakacağız. Nasıl detaylar var gökyüzünde, ama bilin ki bu Güneş Jüpiter'in o fırsatlarla dolu şanslı etkileşimi hafta sonu içinde geçerli olacak. Tabii ki en yüksek etki Cuma günü geçerliydi. Hafta sonu gittikçe artık azalacak bu enerji. Ama yine de bazı şansları yakalamanız mümkün olabilir. Hele hele sizin doğum haritanızda toprak grubunda ve su grubunda kişisel gezegen yerleşiminiz varsa Güneş, Ay, Venüs, Mars, Merkür gibi etkileşimleriniz varsa o zaman gerçekten çok olumlu etkiler alıyorsunuz demektir sevgili dostlarım. Hadi bakalım, umarım bugün belki bir şans yakalamadıysanız bu hafta sonu hala şansınız olur bu fırsatı yakalamak için. Gelin ama şimdi bakalım bu hafta sonu nasıl bir hafta sonu ve özellikle ne gibi detaylar var, hangi konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Ben önceden söyleyeyim, hiç de fena bir hafta sonu gibi gözükmüyor ama biraz böyle ikili bir enerji var gökyüzünde. Hem cumartesi hem pazar günü geçerli olan şöyle enteresan bir görünüm var. Cumartesinin günün ilk yarısı daha olumlu, ikinci yarısı biraz daha sıkıntılıyken pazar günü yine günün ilk yarısı daha olumlu olacak. Günün ikinci yarısı biraz daha dikkatli olmamız gereken zaman dilimini gösteriyor aslında bize. Gelin detaylara bakalım. Cumartesiyle başlayalım hemen. Sabah saatlerde Ay Merkür arasında güzel sekstil bir açı var. Öğlene doğru Ay ilerleyecek, Jüpiter'le yine güzel sekstil açı kuracak ve Güneş'le de sekstil kuracak. Demek ki günün ilk yarısına Ay, Merkür'le, Jüpiter'le ve Güneş'le olumlu etkileşim içerisinde. Bu bize neler getirebilir? Öncelikle Merküryen işlerde, yani iletişimle alakalı bütün işlerde burada çeşitli fırsatlar var aslında. Görüşmeler yapmak, iletişimde bulunmak, bilgi alışverişinde bulunmak. Bununla birlikte eğitimle alakalı bir takım adımlar atmak, belki de kararlar vermek için İyi bir zaman, şanslı bir zaman diyebiliriz. Ticaretle alakalı da yine güzel etkiler görülebilir. Buradaki güneşin de desteği aslında böyle daha kolay bir enerji akışını gösteriyor. Hatta belki de böyle otorite figürlerinden bir takım destekler gelebilir. Eril figürlerden destekler alabiliriz bu arada. Bunun dışında ne diyebilirim? Jüpiter'in desteği orada hem tanrısal desteğini de gösteriyor bir taraftan. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Böyle sıkıntılı bir durum yaşasanız dahi sanki böyle üzerinizde bir kalkan olur. Sizi böyle koruyan bir şey olur. Dolayısıyla olur da olumsuz bir şey yaşasanız bile şunu görebilirsiniz. Evet, tam böyle kıyısından döndüm. Hadi buradan da yırttım aslında. Bir şekilde buradan da kurtuldum diyebileceğiniz bir enerji söz konusu olacak sevgili dostlarım. Akşam saatlerinde ise burada dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü Ay Şiron'la kare açıda olacağı için burada hem ruhsal anlamda hem de fiziksel anlamda bazı yaralar alabiliriz. Dikkatli olmamız gerekiyor. Sağlığımızla alakalı böyle olumsuz etkiler olabilir. Dikkatli olmak lazım ama özellikle Ay ve Şiron karede olunca açıkçası burada işte kalp yarası gibi bir etki de söz konusu olabilir. Biraz bir şeylere üzülebiliriz, bir şeylere içerleyebiliriz. İkili ilişkilerde bu biraz böyle küslük enerjisini çalıştırabilir. Dikkatli olmak lazım. Pazar gününe baktığımız vakit ise dediğim gibi sabah saatleri, öğlen saatleri gayet güzel görünüyor. Burada işte mesela sabahtan ayın Uranüs'le güzel açısı var. Bu ne demek? Pazar sabah demek ki güzel sürprizlere uyanabiliriz. Sürpriz gelişmeler olabilir. Ne bileyim, sürpriz bir kişiden sürpriz bir haber gelebilir gibi gibi etkileşim var gökyüzünde. Öğlene doğruysa Ay ve Neptün'ün arasında güzel trine açı kuruluyor ki bu da bizi aslında manevi açıdan çok böyle doyurabilecek bir açı diyebilirim. Maneviyatımızı yükseltecek, merhamet, şefkat duyguları böyle ortaya koyabileceğimiz aslında ruhsal anlamda daha güçlü hissedebileceğimiz bir etki var gökyüzünde günün ilk yarısında sevgili dostlarım. Hazır böyle bir enerji varken nacizane tavsiyem bu hani ruhani iyi bir enerjiyi aslında şöyle kullanabilirsiniz. Yardıma ihtiyacı olan kişilere, canlılara aslında yardım ederek bu enerjiyi büyütebilirsiniz ve aslında payınıza da düşüyorsa eğer yukarıdakinin gözünde payınıza da bir şeyler ekleyebilirsiniz bu şekilde aslında. Bununla beraber Neptün çok sanatsal aktivitelerle de alakalı olduğu için şöyle günün ilk yarısında işte yaratıcılık gerektiren bir takım işler yapmak için gayet güzel bir zaman.
Sanatsal aktivitelerle uğraşmak için güzel bir zaman sevgili dostlarım. Öğleden sonra ve akşama doğru gökyüzü birazcık daha sertleşiyor ve dikkat etmemiz gereken durumlar var. Nedir bunlar? Özellikle Ay-Plüton karşıtlığı var öğleden sonra sevgili dostlarım. Burası krizli bir görünüm. Ay-Plüto kontakları, sert kontakları gerçekten dikkate alınmalı. Burada kazalar açısından sıkıntılı bir süreç olabilir. Fiziksel sağlığımızı yine kötü yönde etkileyebilecek durumlar olabilir, meydana gelebilir maalesef. Ama tabii ki ay duygularımızla alakalı olduğu için duygusal ve ruhsal anlamda da biraz böyle plütonik o manipülatif enerjinin altında ezilebiliriz, üzülebiliriz, depresif hissedebiliriz. Bu anlamda birazcık böyle hava durumu kapalı gibi gözüküyor. Biraz dikkatli olmak lazım. Akşam saatleri de keza aynı şekilde geçebilir. Çünkü orada ay boşlukta olacak. Hemen saatleri de söyleyeyim. 15.47 ile 19.36 arasında. Bakın bu saat dilimi özellikle dikkat edilmeli. Neden? Çünkü evet, ay boşluktayken yeni işlere başlanmamalı, önemli görüşmeler, önemli işler yapılmamalı, imzalar atılmamalı. Sizin için çok önem taşıyan herhangi bir şey söz konusuysa bu saatlerin dışında yapmanız çok daha hayırlı olur sevgili dostlarım. Ama bunun dışında ay boşluğa girmeden hemen önce son yaptığı açı Plüton'la karşıtlık yaptığı için bu sefer ay boşlukta biraz daha sert bir enerjiyle birlikte çalışıyor olacak. Bu yüzden gerçekten öğleden sonra böyle akşam üzeri olan o saatlerde dikkat etmemiz gerekiyor sevgili dostlarım. Evet, 9 ve 10 Eylül Cumartesi ve Pazara şöyle bir baktık, inceledik. Fena bir hafta sonu gibi gözükmüyor. Özellikle hem cumartesinin hem pazar gününün böyle günün ilk yarısı hep daha böyle olumlu gözüküyor. Ama akşamları birazcık daha dikkat edilmesi gereken enerjileri barındırıyor. O yüzden buna göre günlerinizi planlarsınız. Bu hafta sonu keyifle, neşeyle geçirmeniz daha da olası olur diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Ben şimdiden çok güzel bir hafta sonu dilerim hepinize ve bir daha ne zaman buluşuyoruz? Pazar akşamı buluşuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.